Herkese iyi akşamlar. Dolu dolu Berrin'le Adrenalin Dolu programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk yayınımız, beklediğimiz o an geldi. Uzun zamandır heyecanla bu anı bekliyorduk. Siz de bekliyordunuz. Normalde salı günü yayınlanacaktı. Gribal enfeksiyonlardan dolayı bugün tercih ettik. Normalde bugün yayınımız yoktur. Salıdan cumartesiye her akşam saat on ile çift sıfır arası sizlerle birlikte olacağım. Doya doya güleceğiz, eğleneceğiz. Bundan sonra sürekli olarak ekranlarda beni göreceksiniz. Evet, sizlere kısaca kendimden bahsedeyim. İsmim Berrin, Adana doğumluyum. bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. yirmi iki yaşındayım tam olarak. Evet, profesyonelde modellik yapıyorum. Fotoğraf olan bir düşkünlüğüm var. Fotoğraf sanatçısıyım bir nevi. Fotoğrafçılık üzerine eğitim de almış bulunmaktayım. Aynı zamanda Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro oyunculuk eğitimi aldım. Evet, e, burcumu soracak olursanız Koç burcuyum. Rengim ateş kırmızısı. Elementim tabii ki biliyorsunuz ateş. Uğurlu günüm salıdır. <laughs> Programda da belli olduğu gibi. Uğurlu günüm salı. Koç burcu olarak pozitif e, karaktere bağlıyım. Pozitif bir enerjimiz vardır. Genellikle Koç burçları her zaman için havalı burçlardır. Markayı çok severler biliyorsunuz. Lüksü çok tercih ederler. Ben de o yüzden dolayı lükse çok düşkün olan bir insanım. Her zaman için giydiğim kıyafetlerin kombinine uymasına çok önem veriyorum. Giydiğim kıyafetlerimin hepsini tamamını diyebilirim sizlere. Kendim kombinliyorum. Genellikle uğurlu rengim kırmızıdır. Kırmızıdan şaşmıyorum. Kırmızıdan sonra ne diye soracak olursanız siyah diyorum. Kırmızı ve siyah uyumu çok fazladır benim için. Her zaman için tercih ettiğim iki renktir. Zaten beni bundan böyle sürekli olarak ya kırmızı ya siyah. Tabii sarı da önemli. Bu arada takımı da söylemeden geçemeyeceğim. Sarı kırmızı Galatasaraylıyım. Şimdi size bahsedeceğim ben size sevdiğim şeylerden, hobilerimden bahsedeceğim. Hobi olarak gezmeyi çok seviyorum. Çok gezerim, çok sık tatil yaparım. Yazın Kuşadası, Bodrum, Muğla, Datça, Fethiye, bol bol Ege kıyılarını gezerim. Gelelim kışın. Kış aylarında kayak yapmayı çok seviyorum. Uludağ'ı tercih ederim. Bol bol e, kayak, teleferik gezilerini çok seviyorum. Ka- e, tatillerimde her zaman için teleferik gezisi yapmışımdır. Kışları özellikle kestane de yerim teleferik gezisi yaparken. Kar üstünde et pişirmeyi çok seviyorum. Biliyorsunuz Adanalıyım. Biz Adanalılar kebaba çok düşkünüzdür.
Kışın da her tatile gittiğim zaman kar üstünde et pişirmeyi çok seviyorum. Bol bol acılı yiyorum. Acılı şeyler her zaman için iştahımı açıyor. Enerjimden dolayı. Genellikle insanlar enerjimi neye borçlu olduğumu sorarlar. Aslında Koç burcu olmamdan dolayı bir nevi, bir nevi de acı yememden dolayı diyebiliriz sizlere. Evet, şimdi modellik aşkı nereden doğdu diyeceksiniz. Genellikle çocukluk hayalimdi. Çocukken bile her zaman için bir model olmayı çok isterdim. Fotoğraf sanatına aşıktım. Fotoğrafçı olarak Ara Güler fotoğraflarını çok yakından takip ediyorum. Siyah beyaz fotoğraflara her zaman için ilgi duymuşumdur. Genellikle fotoğraf sanatı benim için bir hayal kalmadı. İstanbul'a geldiğimden bu yana fotoğrafçılık üzerine eğitim aldım. Modellik üzerine modellik okuluna gittim. Yürüyüş, zarafet, adab-ı muşere eğitimleri aldım. Ve bundan dolayı tüm birçok fotoğrafçıyla, ünlü isimlerle çalıştım. Fotoğraf konusunda bana katkısı çok büyük oldu. Objektife genel bakış olarak, duruş olarak, poz verme olarak. Genellikle dış çekimi, stüdyo mu çok seviyorsunuz diye soracak olursanız. Kışları her zaman için stüdyo diyorum, yazın dış çekim diyorum. Nedenini zaten biliyorsunuz. O yüzden dolayı fotoğraflarım birçok kişiler tarafından ödül almıştı. Fotoğraflarımı sizlerle zaman içerisinde paylaşacağım. Şu anda arkamdaki plazmadan görüyorsunuz zaten fotoğraflarımı. Boy boy fotoğraflarımız var. Fotoğrafta çeşitli mekanlarda çekildik. Dış çekim, stüdyo fotoğraflarının olduğu bir portfolyo gibi düşünürseniz incelersiniz. Umarım beğenirsiniz diye düşünüyorum. Beğeneceğinizi düşünüyorum daha doğrusu. Beğeniyorsunuzdur. Fotoğraf konusunda çok heyecanlı bir insanımdır her zaman için. Kesinlikle bilmediğim, görmediğim mekanlarda fotoğraf çekilmeyi daha çok istiyorum. Kimsenin hani görmediği yerler, çekilmediği pozlar çok seviyorum kesinlikle. O yüzden dolayı arayış içerisindeyim. Araştırmacı bir insanımdır genellikle. Araştırmacı bir ruha sahibim. Araştırırım, merak ederim, ilgi çekecek yerlere giderim ve fotoğraf makinemi her zaman için kullanırım oralarda. Evet, gelelim yemek konusuna. Yemek konusunda mutfağı çok severim. Mutfak kültürüne çok düşkünümdür. Evde yalnız kaldığım zamanlarda bol bol yemekler yaparım. Yemek yapmayı çok sevdiğimden dolayı genellikle arkadaşlarıma tarif ederim. Hep beraber güzel bir yemek hazırlarız. Özellikle pazar brunchlarım meşhurdur. Bebek'te görürsünüz zaten. Genellikle Beşiktaş Bebeği tercih ederim brunch konusunda. Pazar günleri on iki ile bir arasında brunch yaparım. Her sabah kahvaltıdan sonra mutlaka köpüklü Türk kahvemi tercih ederim. Her sabah brunch'ın üstüne normalde kahvaltı olarak bilinen, Wikipedia'da araştıracak olursanız kahvaltıdan sonra Türk kahvesi içmek gerekir. Kakuleli Türk kahvesi tercih ederim, zencefilli tercih ederim. Bu bizim tercihimize kalmış ama size tavsiyem kakuleli Türk kahvesi içmeniz. Neden diye soracak olursanız, kakuleli Türk kahvesi insana pozitif bir enerji verir. İnsanlar arası pozitif, mutlu hissedersiniz. İlişkileriniz kuvvetli olur. Hayata çok pozitif bakarsınız. Kendinizi oldukça enerjik ve pozitif hissedersiniz. Gittiğiniz her ortamda kendinize olan özgüveniniz tam olarak yerine gelmiş olur diye düşünüyorum. Bu yüzden dolayı sizler de benim yaptığım gibi her sabah kahvaltıdan sonra ne yapıyoruz? Türk kahvesi içiyoruz diye düşünüyorum.
Evet, şimdi nerede takılırsın diye soracaksınızdır. İstanbul'a aşığım tamamen. İstanbul'a aşık bir insanımdır. İstanbul çocukluktan bu yana hayalimdi. Çocukken Adana'da yetiştim ben. Çocukluğum Adana topraklarına geçmiştir. Sonrasında İstanbul Kadıköy'de ikamet ediyorum. <laughs> Biliyorsunuzdur, Boğa heykelimiz meşhurdur. Bağdat Caddesi, Caddebostan plajı. Genellikle Kalamış Marina'da çok takılırım. Yazın tekne turları çok meşhurdur. Kadıköy'ü çok seviyorum. Kadıköy'e buradan sevgiler, selamlarımı yolluyorum. Adana'ya da sevgiler, selamlarımı yollamadan edemeyeceğim. Buradan tüm herkesi çok seviyorum. Çok sevgiler, selamlarımı yolluyorum. Evet, sıkça sorulan e, sorulara değiniyorum sizlere. Formunu nasıl koruyorsun diye genç kızlarımız soruyor özellikle. Bunun cevabı çok basittir aslında. Bir insan istediği gibi vücut şekline sahip olabilir. Bunun temeli başında spordur. Yazın sporlarını tercih ediyorum. Jet ski, surf. Özellikle bu sporlar zayıflamanızda çok büyük yardımcıdır. Selülit yağ azalmasına sebep olur. Sabahları kahvaltıda ekmek tercih etmiyorum genellikle. Meyve suyu, taze sıkılmış elma suyu tercih ediyorum. Unutmayın, sizler de sabahları kahvaltıda ekmek yemeyiniz. Ve yemek aralarında soracaksınız. Kalorisi düşük şeyler yiyoruz. Kalorisi yüksek şeyler yediğimiz takdirde bunlar yağlara sebep oluyor. Yağlar da vücudumuzda çok çirkin bir görüntü elde ediyoruz. Güzel bir vücuda sahip olmak için öncelikli olarak yağlardan, selülitlerden kurtulmamız gerekiyor. Ve bu nasıl oluyormuş? Genellikle kalorisi düşük şeyler tercih edeceğiz. Enerjik olacağız. Her zaman için enerjik insana daha bir fiziklidir, göz önündedir, görüyorsunuzdur zaten. Genellikle enerjisine düşkün olduğunuz insanlar, fiziğine düşkün olduğunuz insanlarla birebirdir. Bu yüzden dolayı kalorisi düşük şeyler yemeye özen gösterelim. Genellikle kahvaltılarda olsun, öğlen yemeklerinde olsun ekmek kullanmayalım. Özellikle yatarken abur cubur yiyorsunuz. Bu tür yediğiniz şeyler sizlerin kilo almanıza sebep oluyor. Gece yatarken lütfen kalorisi yüksek şeyler yemeyelim. Her zaman için kalorisi düşük şeyler, diyet ekmekleri gibi düşünün. Öyle şeyler tercih edelim.
Yayılmış bir zerre virüs adı korona. Şimdi dezenfekte yaparsın orana burana. Sarılmak bile yasak kızına karına. Kendi zerre ama sarmış korkuyu cümle cihana. Kurtarır seni kolonya makarna. Ne yapacağız diye birbirine bakan bakana. Ne acıdır el vuramıyorsun kazandığın parana. Kendi zerre ama salmış korkuyu cümle cihana. Şimdi çaresiz kalmış Çin ile Japonya. Nerede teknolojinin burnu büyük Avrupa? İslam'a saldırdın sen de tırt oldun papa. Kendi zerre ama salmış korkuyu cümle cihana.
Fayda vermez malın makamında, bir çaresin bil Mevla'nın karşısında. Yine bekliyorsun kurtuluşu alkol ile kolonyada, kendi zerre ama salmış korkuyu cümle cihana. Kul bela bulmaz hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça. Bu belalar Rahman'dan uzaklaştıkça, kendi zerre ama salmış korkuyu cümle cihana. Kendi zerre ama salmış korkuyu cümle cihana.